Sonunda aranan Dubai çikolatasını biz de bulduk ve deniyoruz. Merak ediyorum tadını.
Anne bir de deneyeceğim.
Siz de mi deneyeceksiniz? Aa, erimeye bile dönmüş hemen çantamda ya.
<laughs>
Vallahi.
Şimdi arkadaşlar gerçekten erimeye dönmüş.
Korkacak korkacak.
Şansımın da böylesi. Arası böyle. İlk önce ben tadıyorum.
Tamam. Önce sen.
Anne ben de tatmak istiyorum ya.
Ege'ye verme, Ege yemesin.
Baba! Sen yeme.
Güzel mi?
Çok güzel.
Koyma arabanı onu tuttu. Anne takacağım hadi.
<laughs> Bayıldım. İçindeki çıtırtı çıkıyor yani dışarıdan sesi.
Ben de. Anne ben de.
Erimeseydi daha güzel olacaktı ama eridi. Bak bakalım. Beğendin mi?
Güzel.
Bakın arkadaşlar.
Güzelmiş.
Gerçekten yani Ülker'in ama çok güzel.
Bak böyle koy abi.
Bayıldım.
Abi. Bak. Hayır oraya koyma.
Alınabilir bence. Pahalı değil. 75 lira gibi bir şey. Alınabilir. Beğendik. Beğendik mi?
Evet.